Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. İkinci halife vefat etmeden önce kişiyi halife olması için seçmiştir. Ve kendisine sordular, dediler ki kendinden sonra birini halife bırakacak mısın? Halife Ömer dedi ki eğer kendimden sonra birini bırakmaz isem peygamberin yolunu takip etmiş olurum. Peygamber kendisinden sonra birini bırakmadan gitti. Tabi bu söz yanlıştır. Peygamber kendisinden sonra birini bıraktı. Yok, eğer kendimden sonra birini bıraksam, birini tayin etsem, bu defada Ebu Bekir'in yolunu takip etmiş olurum. Her halükarda ister bırakayım, ister bırakmayayım, ikisi de iki tane güzel adamın yoludur dedi. Ama ben öyle yapmayacağım dedi. Ne yapacaksın? Dedi 6 kişiyi seçeceğim. O 6 kişi kendisi karar versin ne yapacaklarını. Kimdir bu 6 kişi? Dediler biri Ali, diğeri Osman, o birisi Abdurrahman İbni Avf, Sa'd İbni Ebi Vakkas, Talha ve Zübeyir. Bu 6 kişi. Bu 6 kişi otursunlar bir yerde, bir evde, dışarıya çıkmasınlar. Ve 3 gün boyunca orada konuşsunlar ve kendilerine bir halife seçsinler. Öyle de oldu. Ömer vefat ettikten sonra bu 6 kişi bir eve geçtiler ve orada tartıştılar uzun uzun. İnşallah o tartışmaların bir kısmını anlatacağız ileriki dönemde. Ve <clears throat> halife olarak Osman'ı seçtiler.
Ve ondan sonra o günden sonra Osman halife oldu. <clears throat> Birkaç tane duruma, noktaya değineceğim. Daha sonra Allah nasip ederse gelecek günlerde Şura olayının, yani bu olaya şura denilir. Şura olayının teferruatını inceleyeceğiz. Ne kadar büyük bir belaya yol açtığını, ne kadar büyük tehlikeler Müslümanlara ön sürdüğünü göreceğiz. Birincisi budur ki Peygamber birini bıraktı yerine. Birinci halife Ebu Bekir, ikinci halife Ömer kadar aklı kesiyordu Peygamber. Bu iki halife biz kendimizden sonra Müslümanlar kargaşaya düşmesin diye birini seçebiliyorsa, Müslümanları, ümmeti bu kadar düşünebiliyorlarsa, peygamber de düşünmüştür elbette. Ve Peygamber Efendimiz defalarca kendisinden sonra halifenin Ali olduğunu söylemiştir. Daha peygamberliğine başlarken bunu yapmıştı. Ne zaman? İlk peygamberliği geldi. Geldikten sonra Peygamber Ali aleyhisselama dedi ki o Ali o zaman çocuktur. 12-13 yaşlarındaydı. Çünkü 10 yaşındaydı peygamber peygamber oldu. Hazreti Ali 10 yaşındaydı. Peygamber de 40 yaşındaydı. Aradan 3 yıl geçtikten sonra Allah peygambere dedi artık akrabalarından uyarmaya başla insanları. Yani peygamberliğini artık insanlara söyle. Ve Hazreti Ali'ye dedi ki Ali yemek pişir, akrabalarımızı da çağır gelsin. Hazreti Ali yemek pişirdi, akrabalar da çağrıldı. Peygamber o toplantıda ayağa kalktı ve dedi ki putlar yanlıştır ve ben Allah'ın Resulüyüm, peygamberim. Kim beni ilk önce kabul ederse benden sonra o halifemdir. Ve Hazreti Ali ayağa kalktı. Dedi ki ben Allah'ın tek olduğuna, senin de onun peygamber olduğuna inanıyorum. Kıyamet gününe inanıyorum.
Üç defa bunu söyledi. Üç defa da Peygamber Ali'yi oturtturdu. Dedi ki bu toplantıya katılan amcaları, amca oğullarından biri belki söyler, kimse söylemedi. 13 yaşındaki o çocuk sadece dedi ki ben kabul ediyorum seni. Bunun üzerine Peygamber de dedi ki bilin ki Allah tektir. Ben de onun Resulüyüm. Benden sonra sizin halifeniz Ali'dir. Yani hepiniz gün gelecek Müslüman olacaksınız. Gün gelecek beni kabulleneceksiniz. Ve bunu bilin ki benden sonra Ali halifedir. Daha ilk gün peygamberliğini açıklayan peygamber kendisinden sonra kim halife olacak onu açıklamıştır. Hiçbir kuralı daha açıklamadan, İslam'ın hiçbir hükmünü açıklamadan, söylemeden, hiçbir şey açıklamadan peygamber halifelik konusunu açıklamıştır. Sadece bura mı? Hayır. Peygamber Tebük Savaşı'na gidiyordu. Durum çok kritikti. İçeride Medine'de insanlar peygamberin gitmesini bekliyordu. Münafıklar. Yani münafık kimdir? Peygamberin yanında, yöresinde olan, peygamberin arkasında namaz kılan, peygamberle oturan, kalkan, gören bazı Müslümanlar vardı. Onlar canı gönülden İslam'ı kabul etmemişlerdi. Ama Müslüman görünüyorlardı. Diyorlardı ki biz Müslümanız. Peygamberin arkasında da namaz kılıyorlardı. Yani böyle insanlara sahabe denilir. Sahabe ikiye ayrılır. İyi sahabe, kötü sahabe. Münafık sahabe ve cennete gidecek sahabe. İkiye ayrılır sahabeler. Sahabelerin hepsi iyi değildir. Ve o münafıklar karıştıracaklardı Medine'yi. İç savaş çıkartacaklardı. Peygamber durumu biliyordu. Hem de kendisi de savaşa gitmek zorundaydı Tebük Savaşı'na. Medine'de sağlam birini bırakmak istedi. Hem gücü olacaktı, hem müdüriyeti olacaktı. Kimdi? Ali. Hazreti Ali'yi bıraktı oraya. Münafıklar Ali'nin şehirde kaldığını bilince Ali'yi şehirden çıkarmak için Ali'nin hisleriyle oynadılar. Dediler ki Ali, peygamber seni niye götürmedi savaşa? Çünkü sana güvenmiyor.
Peygamber seni savaşa niye götürmedi? Dedikodu çıkardılar. Hazreti Ali de peygambere gitti, ulaştı. Daha çok ilerlememişlerdi. Ve durumu anlattı, dedi peygamber Medine'de bana böyle diyorlar. Ya Resulallah. Orada peygamber tarihi cümlesini kullandı. Dedi ki ya Ali, ente bi menzileti Harun'a min Musa. Sen Harun'un Musa'ya olduğu gibisin. Yani Harun'la Musa olayı kısaca şöyledir. Anlaşılması için söyleyeyim. Hazreti Musa Allah'tan vahiy almak için İsrailoğullarını bıraktı gitti Tur Sina Dağı'na. 40 gün orada kaldı. İsrailoğulları başsız kalmasın diye, İsrailoğulları fesada düşmesin diye yerine kardeşi Harun'u bıraktı. Allah emretti. Dedi Musa yerine Harun, kardeşin Harun'u bırak. Ve Hazreti Musa da kardeşi Harun'u orada milletin başına bıraktı. Yani Hazreti Musa'nın konumunda Hazreti Harun vardı. Hazreti Musa neydiyse Hazreti Harun da oydu. Peygamber buyurdu ya Ali, Harun Musa'ya nasıldı? Hangi konumdaydı? Onun vekiliydi. Onu temsil ediyordu. Sen de beni orada temsil ediyorsun. Benden sonra sensin. Bu tarihi cümlesini diyerek kendisinden sonraki halifeyi tayin etmiş oldu. Gadir-i Hum olayı hakeza. Gadir-i Hum olayında Hazreti Ali'yi peygamber elini ayağa havaya kaldırdı, dedi ki ey Müslümanlar, birkaç ay sonra ben öleceğim. Benden sonra halifeniz Ali'dir. Ve şu anda ikinci halife vefat ediyor. Diyor ki peygamber kimseyi yerine bırakmadı. Bu kadar olay belki neyin nesidir? Dolayısıyla peygamber yerine birini bırakmıştır. Ayrıca Halife Ömer bir söz demişti. Ne demişti? Demişti ki peygamberlik ve halifelik ikisi de bir soydan olmaz.
Bunu neye dayanarak dedin? Yani peygamberliğin ve peygamberden sonra gelecek halifenin hangi soydan olacağına bizler mi karar vereceğiz? Yoksa Allah mı? Allah karar verecek. Ki peygamberler tarihine bakın. Peygamberlik de peygamberden sonra o gelecek vesi de genelde aynı aileden olmuştur. Hazreti Musa vekili kimdi kardeşi? Aynı ailedendir. Kaç tane sayayım? Hazreti İbrahim'den sonra oğlu İsmail geldi. Buna biz karar veremeyiz. Buna Halife Ömer karar veremez. Böyle bir yetkisi yoktur. Allah karar verecektir. Peygamberi hangi aileden seçecek? Kim olacak? Peygamberden sonra kim olacak? Buna biz karar veremeyiz. Ama Halife Ömer peygamberin vefatından sonra bu cümleyi kullandı. Ali halife olmasın diye dedi ki peygamberlik ve halifelik bir aileden olmaz. Hazreti Ali bu cümlenin yanlış olduğunu kanıtlamak için ne yaptı biliyor musunuz? Halife Ömer'in o 6 kişiyi tayin etti ya, dedi bunlar halife seçsinler. Biri de Ali'ydi. Ali o şuraya girdi. Yani dedi ki ben de tamam o toplantıya gireceğim. Şimdi hangi sıfatla Ali aleyhisselam oraya girdi? Halife olabilme ihtimali vardı değil mi? Çünkü Halife Ömer'in layık gördüğü 6 kişiden biri de halifeliğe Ali'dir. Ali ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki, ey Müslümanlar, hatırlıyor musunuz? Halife Ömer demişti ki, peygamberlik ve halifelik bir evden olmaz. Şimdi kendisi beni layık görmüştür halifeliğe. Ya yaptığı bu iş yanlıştır, ya dediği o söz yanlıştır. İkisinden biri yanlıştır. Ve Hazreti Ali bundan dolayı o 6 kişinin içine girdi. Ve kendisinin de seçilmeyeceğini çok iyi biliyordu. Çünkü o 6 kişi öyle ayarlanmıştı ki, o 6 kişiden Osman kesinlikle halife olacaktı. Ayarlanmıştı.
Ve orada bir ince nokta vardı. O da şuydu ki, Abdurrahman denilen biri vardı içeride. Ömer dedi ki, 6 kişidir ya. Şimdi 2 kişi siz. Eğer 2 kişi bir tarafta, 2 kişi de bir tarafta, bu ikişer kişi, ikisi derse biri olsun, yani A olsun. İkisi de derse B olsun. Yani eşit oy olursa ne yapın? Abdurrahman hangi taraftaysa onun dediği olsun. Şimdi bu nasıl bir seçimdir? Ali nere? Abdurrahman İbni Avf nere? Çok fark vardır arada. Dolayısıyla da bu şuranın, yani bu katılımın esası yanlıştır. Öyle ayarlanmıştı. Ve Abdurrahman İbni Avf Osman'ı halife olarak seçti. Hazreti Ali'nin bir cümlesi var burada. O da şuydu. Daha doğrusu ilk önce ben Abdurrahman'ın bir teklifini Ali'ye söyleyeyim. Orada konuşmalar geçince Abdurrahman dedi ki Ali, içimizde en layıklı adam sensin. Halife olacaksa sen olmalısın. Ama dedi bir şartım var. Nedir dedi şart? Dedi şartım budur. Bunu kabul edersen halife sen ol. Dedi Kur'an'a ve sünnete uyacaksın. Ve başım üstü. İkinci, birinci ve ikinci halifenin metoduna da uyacaksın. Sözlerine de uyacaksın. Hazreti Ali dedi ki Kur'an'a ve sünnete uyacağım benim başım üstü. Zaten vazifemiz odur. Ama şeyheyn denilen yani birinci ve ikinci halifenin metoduna uymam. Niye uymazsın ya Ali? Dedi bunun ikisi zaten birbirine zıt sözleri vardır. Ebu Bekir'in koyduğunu Ömer kaldırmıştır. Ömer'in koyduğuna Ebu Bekir itiraz etmiştir. Şimdi ben ikisine birden nasıl uyacağım? Birbiriyle zıt iki tane cümle var. Artı Halife Ömer'in dinde olmayan şeyleri koymuştur. Koyduğu bellidir.
Farz-ı misal eli bağlı namaz kılmak, teravih namazı, ezandaki değişiklikler. Kur'an'da müellifetül kulub yani gayrimüslimlere verilen hakları Ömer kaldırmıştır. Şimdi ben eğer Ömer'e uyar isem, yani Halife Ömer'in metoduna uyarsam bu defa Kur'an'a zıt düşmüş olacağım. Niye? Çünkü Kur'an zekatın, humsun bir kısmını müellifetil kuluba yani gayrimüslimlere verin diyor. Onların kalplerini kazanmak için. Bu Allah'ın sözüdür. İkinci halife bu kanunu kaldırdı. Dedi ki o kanun daha geçerliliğini yitirmiştir. Biz o kanuna uymayacağız. Kur'an'ın o kanununa uymayacağız. Şimdi Abdurrahman sen diyorsun hem Kur'an'a uy hem halifenin sözüne uy. Ben burada ne yapacağım? Kur'an'a uysam o kuralı geri getirmek zorundayım. Halifeye uysam Kur'an'ın o yasasını uygulamamak zorundayım. Ne yapacağım ben? Dolayısıyla da bu kurala sizin bu dediğiniz şey zaten kökünden yanlış. Ben Kur'an'a uyarım. Peygamberin sözüne uyarım. Ve kendi görüşüme bakarım. Yani o ikisinden çıkartımıma bakarım. Abdurrahman döndü Osman'a. Dedi sen kabul ediyor musun benim bu şartımı? Osman dedi tabii tabii ben kabul ediyorum. Dedi o zaman halife sensin. Ve halife oldu. Peki daha sonra gerçekten bu kurallara uydu mu? Uymadı. Yani Osman orada vermiş olduğu sözü daha sonra çiğnedi. Uymadı. Yani Halife Ebu Bekir'in, Halife Ömer'in gidişatını, metodunu, sünnetini Halife Osman terk etti, uymadı. Sözünden döndü. Halife olana kadardı. Halife olduktan sonra verdiği sözlerden caydı. Şimdiki siyasetçiler gibi. Seçilene kadar bütün sözleri veriyorlar. Seçilenden sonra verdikleri <laughs> vaatlerin hepsi unutuluyor. Odur ki Halife Osman Müslümanlar tarafından öldürüldü. Medine halkı ayaklandı. Sahabeler öldürdü.
Daha sonra halifelik döneminde. Onları anlatacağız. Durum budur. Bu olaya şura olayı denilir. Yani Ömer vefat etmeden önce Halife Ömer dedi benden sonra 6 kişiyi seçeceğim. Bu 6 kişi kendisine bir halife seçsin ve Müslümanların halifesi olsun. Ve öyle çarpık bir şuraydı ki o şuradan hatadan başka hiçbir şey çıkmazdı ki zaten hatadan başka da bir şey çıkmadı. İnşallah konunun daha detaylısını anlatacağım.